Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Kia Sportage ile karşı karşıyayız. İncelemesini yapacağız. İncelemesini yapacağımız araç Sportage'ın hem sportif öğelerle donatılmış olan GTline versiyonu. Aracın diğer Sportage'lardan ayıran ilk göze çarpan dış öğesi gördüğünüz gibi sis lambaları. Sis lambaları 4 tane kare formda yapılmış. Tabi en üst versiyon olduğu için GTline da dışta mesela ön park sensörleri de var. İşte jantlar daha farklı diğer versiyonlardan. İşte anahtarsız giriş çalıştırma gibi artıları da var dışarıdan anlayacağımız. Tabi inceleyeceğimiz araç 4x4 versiyon olduğu için şoför yan taraflarda AWD yazılarından da 4x4 olduğunu anlıyoruz. Kia mesela Honda gibi araçlarında LPG sistemini de mesela yardımcı oluyor, taktırabiliyor. Landrenzo LPG takılıyor. İşte %50'ye varan tasarruf sağlandığını söyleniyor. Araç 1.6 177 beygir güç sağlıyor. Turbo tabi beslemeli bir araç. Şehir dışında 9.2 ortalama 7.5 yakıt tüketimi olduğu söyleniyor. Ama tabi gerçek kullanımda bu 9-10 litreler civarında gezeceğini tahmin ediyorum. Çünkü araç 4x4 hem otomatik. 1600 kilo civarında bir ağırlığı var aracın. Şimdi aracı yavaş yavaş inceleyelim arkadaşlar. Yan taraflara doğru geçelim. Gördüğünüz gibi jantlar 245, 45, 19 jant. Continental Sport Contact 5 bence gayet iyi bir Continental'ın en üst seri jantları ve lastikleri mevcut araçta. Zaten araç GTline versiyonu olduğu için yol tutuşuna büyük katkısı olacaktır lastiklerin. Lastikler gayet iyi. 4x4 olduğunu söylemiştim aracın. Tabi buradaki AWD yazısından da 4x4 olduğunu görebiliyoruz. Aracın camları da renkli arkadaşlar. Arka tarafa doğru bu araçta kendiliğinden park sistemi de var, otomatik park. Aracın arkasında sportifliği tamamlayacak çift egzoz çıkışı var. Sportif bir detay. Bu GT Line'a özel bir şey. Çünkü yan tarafta da arkadaşlar bakın normal versiyonu var. Onda bu çift çıkışı yok. Stoplar gördüğünüz gibi LED şeklinde ve boydan boya aynı şekilde hem krom ve hem bu kırmızı stopun ikisi birleşmiş. Bence aracın ön tarafına bir şey demiyorum ama arka tarafı gayet güzel olmuş. Ben arka tarafını çok sevdim. Hoşuma gitti. Araç gördüğünüz gibi cam tavan arkadaşlar.
Bu tarafına da bakalım. Arka tarafta gtline olduğunu arka taraftaki bu gtline yazısından da anlayabiliyoruz arkadaşlar. Geniş açıyla da gösterelim böyle. Diğer aracı da yan yanına gösterelim. Aradaki farkı da daha iyi görürsünüz. Evet arkadaşlar, GT Line'ın bagajını inceleyemedik ama yandaki GT Line'ın bildiğiniz gibi bagajı elektrikli. Aküsü olmadığı için bagajını açamadık. Ama bu aracın normal olduğu için bagaj kapağı onu açabildik. 460 litre bagajı var. Ve gördüğünüz gibi yedek lastik tam boy olarak koyulmuş. Burada bir tahta, yanlar komple kapatılmış. Ve bu GT-Line'de de anlatacağız. Arka koltuklar yatabiliyor. Yükleme işi biraz yüksek. Ve bu tampon mesela burada da bir kaplama ister. Çünkü yük indirip indirirken buraya çizilme ihtimali var. Biraz ileri doğru çıkık vaziyette. Ama etraf koruma, kaplama şekli güzel. Burada yanlarda çengeller var. Buralara mesela bagaj fileleri falan koyulabilir. Bu şekilde arkadaşlar. Bagajımız bu şekilde. Şimdi GT Line'ın iç tarafına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arka tarafındayız. Sportage GT Line'ın arka taraftan incelemeye başlıyoruz aracı. Aracın koltukları deri. Bu tabi gtline en üst versiyon. Daha sportif öğeler daha fazla var. İsminden de anlaşılacağı gibi GT versiyonu, yani daha sportif versiyonu. Koltuklar deri ve bu arka koltuklarda da ısıtma var. Bu ısıtmalar bu kapı cam açma düğmelerinin oradan iki kademeli olarak ayarlanabiliyor seviyesi. Burada kapıda piyano bilek parçalar kullanılmış. Bu iç taraflar yumuşak. Üst tarafta biraz daha serte yakın ama yumuşak bir yüzey, yani böyle bir yumuşak bir his veriyor. O güzel bir detay. Bu Kia'larda sevdiğim bir özellik, arka koltuklar ayarlanabiliyor arkadaşlar. Sırtlığı. Şu yan tarafta ön koltuklar gibi böyle öne doğru geldi. Gördüğünüz gibi ileri geri ayarlayabiliyoruz. Bunun iki şey var. Hem kendi burada oturan için iyi. Sırt ayarını ayarlayabiliyor. Artı bagaj için de iyi.
Büyük büyük bir eşya geldiği zaman sırtlığı biraz az yatırıp ayarlı da yapabiliriz. Bu güzel bir özellik. Şimdi fark ettiğiniz gibi içerisi biraz koyu. Sebebi de tabii tavan da siyah. Bu tabii spor araçlarda gördüğümüz bir özellik. Koyu renkli tavanlar. Bu tabii araçta gtline versiyon olduğu için bu aracın da tavanını koyu renkli yapmışlar. Bence güzel olmuş renk olarak. Yalnız bu tavan perdesi gördüğünüz gibi biraz kumaş gibi. Yani herhangi bir şey yok üzerinde. Camı açtığınız zaman güneş geçirme ihtimali yüksek. Artı yani bir kaç seneden sonra sarkma yapma ihtimali olur mu? Ben ilk aklıma o geldi bu kumaş olmasından dolayı. <clears throat> Kia birçok şeyi bolca kullanmış. Mesela burada orta konsolda hem USB hem de 12 volt girişi var yan yana. Burada bu güzel. Ve tabi havalandırma arka yolcular için ve krom detaylarla beraber kullanılmış. Arka koltukların görüyorsunuz cepleri. Ben bu hoşlanmıyorum. Biraz sert. Belki kullanım için iyi olur. Arkada çocuk olanlar, çocuklu aileler için. Çünkü işte küçük çocuklar buraya ayaklarını vurduğu zaman daha pis olabilir. Veya deri olduğu için koltuklar yani yırtılma ihtimali olabilir. Onun için belki düşünmüş olabilirler ama bence kumaş olsaymış veya burası deri olsaymış görsel olarak daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz? Buradaki cep ideal olabilir. Sanki bu bana otobüs koltuğu hissi veriyor. Biraz öyle ilk aklıma geldi. Ön tarafa doğru bakalım arkadaşlar buradan. Araç tabi söylemiştik gtline versiyonu olduğu için direksiyon ilk göze çarpan özellik. Direksiyon altı düz ve aynı koltuklardaki gibi direksiyon da delikli delikli. Ve direksiyonun altında gtline ibaresi yer alıyor. Bence güzel bir direksiyona sahip ve sportif, hoş bir direksiyon. Direksiyonun ayrıntılarını ön tarafa geçtiğimizde konuşuruz. Buradan genel olarak arkadan geniş açıyla koltukları ve ön göğüsü görelim. Gördüğünüz gibi üst taraf sanki deriymiş gibi dikişler de var. Yakından bakarız hissiyatı nasılmış diye. Tabii arka tarafta olduğu gibi ön tarafta da krom piyano bilek kapı kollarında görüyoruz. Buradan bir kapılarda büyük eşya gözleri göze çarpıyor. Ve vitesin arkasına doğru eğim iniş, işte 4x4 ara olduğu için işte kilitleme, diferansiyel kilidi, otomatik park, işte auto hold özelliği falan. Bu auto hold da bilmiyorum, Biliyor musunuz? Bilmeyen arkadaşlar olabilir. Volkswagen'de duyduk daha çok. Ondan sonra şimdi Honda'larda falan da olmaya başladı artık. Frene bastığınız zaman yani araçta ışıklarda durdunuz misal. Durdu araç. Tekrar bir frene hafif daha bastığınız zaman ayağınızı frenden çektiğiniz yarı bir el freni görevi görüyor. Ama araca hareketi verdiğiniz anda otomatikman devreden çıkıyor. Hem geri kaydırmazlık yapıyor hem de konfor bir öğesi. Sürekli aracını ayağınız frende kalmamış oluyor. Bence çok iyi, güzel bir özellik. Araba tabii ki en üst versiyon olduğu için hem anahtarsız giriş hem anahtarsız çalıştırma da mevcut. Şimdi ön tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Aracın 4x4 olduğunu buradaki AWD yazısından anlıyoruz. Ve dediğim gibi anahtarsız giriş, anahtarsız çalıştırma, anahtarsız giriş. Ön koltuklar elektrikli, komple ayarlanabiliyor. Burada büyükçe su şişesi ne alabilecek bir kapıda cep. Burada piyano bilek parçalar, işte ayna katlamalar ve ayna yön tuşları, işte cam kilidi, merkezi kilit ve şeyler. Yalnız tek şey sadece sürücü tarafı cam otomatik özellikle, yani tek dokunuştan açılıyor. Diğer camlar tek dokunuştan açılmıyor arkadaşlar. Bazı firmalar, Nissan'da da böyle bu şekilde yapıyor. Yani bunun sebebini bilmiyorum. Neden? Belki bir güvenlik şeyi olabilir. Ama bazıları hani sıkışma koruma önleyici sistemler koyuyorlar. Belki ondan kısmak için. Belki de başka bir sebep, tam ismini şeyini bilmiyorum. Onun için böyle yapıyorlar. Ön tarafa doğru yavaş yavaş içeri doğru gelelim. Gördüğünüz gibi havalandırmalarda krom kaplamalar mevcut. Burada ESP off tuşumuz. Burada göstergelerin aydınlatma ayarları mevcut. Şurada dikkatinizin bir şey çekti mi arkadaşlar? Pedal gördüğünüz gibi BMW'lerde tanıdık olduğumuz gibi tabandan yukarı doğru basıyoruz. Yani tavandan aşağıya doğru sarkmıyor. Fren pedalı gibi gaz pedalı. Gaz pedalı aşağıdan yukarı doğru. BMW'lerde alışık olanlar daha çok kolaylık sağlayabilir. Ben bunu görünce aklıma direkt otobüslerde genelde böyle oluyordu. Ve o pedallar aklıma geliyor. Biraz alışkanlık gerektiriyor galiba. Ön taraf gördüğünüz gibi direksiyon. Buralar ortalar delikli. Ve dikişleri gayet nizami, güzel. Alt tarafında GTline yazıyor. İçi krom detaylar var. Bence çok hoş bir direksiyona sahip. Direksiyon <clears throat> affedersiniz. Direksiyon araca yakışmış. Aracın yani sportifliğini iyice vurgulayacak bir cinsten. Yavaş yavaş içine oturalım arkadaşlar. Koltuk hissiyatına falan bakalım.
Koltuklar sarıyor. Daha konfor odaklı bir koltukları var. Yani sportiflikten çok bence konfor odaklı koltuklar tasarlanmış. Kapımızı da kapatalım. Tok ses var kapıda. Tok ses sevenler için bence iyi bir araç. Şimdi ön konsolda arkadaşlar yavaş yavaş bakalım. Direksiyon ısıtma da var arkadaşlar. Tabii koltuk ısıtma ayarları, direksiyon ısıtma, klimanın özel tuşları. Buraya doğru. Burada bolca piyano black parça kullanılmış. Ve burayı komple kaplamış arkadaşlar. Tabii söylemiştim yani akümüz olmadığı için ekranımızı göremiyoruz. Ama yeterli büyüklükte bir ekrana sahip. Bence güzel, bu konsol güzel görünüyor. Ama bir şey mesela dikkatimi çekti. Mesela simetri rahatsızlığı olan arkadaşlar bence bu görüntüden hoşlanmayacaklar. Çünkü buradaki klima tuşları tam bu ekranı ortalamıyor. Buradaki ekran ve havalandırma biraz daha sağa doğru kayık. Yani siz de fark edeceksiniz. Alttaki tuşlar biraz daha şoföre daha yakın. Ekran biraz daha ortalanmış. Bilmiyorum yani ben biraz hafiften rahatsız oldum ama hani bu konuya dikkat eden arkadaşlar biraz üzülecek galiba. Aşağı doğru gelelim. Burada evet size dolu bir araç olduğunu söylemiştim. Kablosuz telefon şarj yapabiliyor. Burada da kullanım kılavuzu var. Nasıl kablosuz şarj yapılabileceğine ilgili. Burada gördüğünüz gibi buraya telefonumuzu koyuyoruz. Bu iPhone'larda olmuyor galiba. Kılıf, özel bir kılıf olması gerekiyormuş. Samsung'ların bazı modellerinde ve diğer telefonlarda kablosuz şarj özelliği mevcut. Burada da 12 volt ve USB AUX girişi mevcut. Çakmaklığımız mevcut arkadaşlar. Bunu da yerine koyalım. Otomatik vites olduğunu söylemiştik aracın. Aracımız DCT şanzıman, yeni nesil çift kavramalı 7 ileri bir şanzımana sahip araç. İki tane bardaklık yerimiz var. Bir tane küllük mevcut. Bunu o istediğimiz gibi koyabiliriz. Arkaya doğru gelirsek konsolun, tabi elektrikli el freni olduğu için burada daha fazla yer kalmış ve Kia da bunu güzel bir şekilde kullanmış. Burada sürüş modları ve diferansiyel kilidi, işte eğim iniş asistanı, park, ön park sensörü iptali, işte otomatik park yardımcısı, işte auto hold, bu şeyde ışıklarda durduğumuzda fren yapma özelliği buraya toplanmış elektrikli el freniyle beraber. İşte burada da telefon, anahtar gibi koyabileceğimiz eşyaların olduğu yer mevcut. Orta konsola gelince arkadaşlar bayağı büyük bir orta konsolumuz var. Burada bayağı buraya büyük şeyler koyabiliriz. Ve bunun içerisinde de mesela burada bakın burada da yer yapmışlar. Buraya da bir şeyler sıkıştırılabilir bunun içerisinde. Böyle kitaplar, yani şey, kağıt mağıt falan isteyen. Oraya da bir boş geçmemişler.
<clears throat> Söylediğim gibi koltuklar güzel. Yanal destekleri şu yanları biraz ince gibi. Dediğim gibi daha fazla, daha çok konfor odaklı. Alt oturma yerleri ama üst kısım arkadaşlar burada yanal destekleri iyi. Koltuk kafalıklarında böyle beyaz bir şerit çekilmiş. Bu biraz görselliği arttırmış ama içerideki bu koyu hava bu beyazlar çok şey yapamamış. Yani açamamış diyeyim. En azından yani bu kapı tutamaklar falan belki açık renkli olsaymış belki şey olurmuş ama yani koyu sevenler için bence güzel. Tabi bardaklık diyorum affedersiniz, gözlüklük burada unutulmamış. Tavanda gözlüklüğümüz de mevcut. Otomatik kendiliğinden kararan aynamız mevcut. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Burada ışık sensörleri geldiği zaman burası ayna otomatik olarak kendi kararıyor. Araçta değişik elektronik sistemler de var. Mesela şeritte kalma yardımcısı, kör nokta uyarı sistemi gibi lastik basınç kontrol sistemi, yokuş kalkış desteği, yokuş iniş desteği gibi çeşitli sürüş asistanları da mevcut. Arkadaşlar bunlar en üst donanımda standart olarak alınabiliyor bu şeyler. Şimdi gelelim ön konsolumuza. Arkadaşlar buralar bayağı bir sert. Şu ön kısım. Yani şu dip taraflar falan tamam anladık da bu üst tarafın sert olması bence hoş olmamış. Yani bu düzeydeki bir araç için bence yumuşak olmalıymış buralar. Ama bu üst taraf aynıymış gibi duruyor ama yumuşak. Yani onu söyleyebilirim ama burada sahte bir dikiş var. Bu arkadan bakınca sanki gerçekmiş gibi duruyor ama bu dikişler arkadaşlar şöyle yakından da göstereyim. Bu dikişler sahte arkadaşlar. Bu şekilde. Şurada bence bir üretim hatası mıdır? Nedir? Burayı çözemedim. Şu konsolla bu göğüs arasında biraz boşluk var. Sanki içerideki süngerler görünüyor. Biraz fark edebildiniz mi arkadaşlar? Burada biraz açıklık var. Oraya doğru. Direksiyonunu doğru gelelim. Direksiyonumuz dediğim gibi ben en çok beğendiğim araçta direksiyon. Direksiyon bence gayet güzel olmuş. Güzel bir tasarıma sahip. Sol tarafında teyip medya ekranının ayarları. Sağ tarafında da işte hız sabitleme, hız sınırlamanın ayarları var. Araç otomatik ve direksiyon üzerinden de kulakçıklar vasıtasıyla vites arttırılıp azaltılabiliyor. Bu da güzel bir detay. Göstergeler arkadaşlar analog. Ortada büyük bir ekranımız var. Yol bilgisayarımız. Tabi akümüz olmadığı için ekranımızı göremiyoruz. Kusura bakmayın bunun için tekrar arkadaşlar. Şimdi en son torpido gözümüze bakalım. Yani bu ideal boyutta, iki defteri bu şeyini almış içerisine. İdeal bence.
İdare eder. Bence aracın artısı sportif detaylarla bezenmiş. Direksiyon güzel ve içi ayrıntılar, tavan olsun bence güzel. Sportifliği arttıran özellikler. Ben eksi tarafı bence bu konsol bence tasarım olarak güzel. Ama bu kalite, buradaki detaylar ben hoşlanmadım. Siz de arkadaşlar beğenip beğenmediğiniz özelliklerini aracın yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi, beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hayırlı günler.